Şimdi yılın en iyi erkek dizi oyuncusu ödülüne geldi sıra. Hem çok yetenekli hem de yaş ilerledikçe yaşlanmayan, daha da karizmatik olan, o böyle bazen posterleri görüyorum şeyde, havalimanlarında, vay be diyorum. Ne güzel, ne güzel yaş alıyor. Keşke herkes sizin gibi böyle yaş alabilse. Şimdi önce tabii ki anons etmeden önce ödülü takdim edecek olan ismi sahneye çağıracağım. Kültür ve Turizm Bakanlığı Daire Başkanı Sayın Sanem Arıkan verecek yılın en iyi erkek dizi oyuncusu ödülünü kime? Oktay Kaynarca'ya. Alkışlarla sahneye davet ediyorum.
İyi akşamlar. Herkese merhaba. Sahiden burada olmak çok anlamlı. Özellikle bu ödül vesilesiyle de bu gece de aranızda olmak çok anlamlı. Hepiniz bildiğiniz üzere Azerbaycan benim neredeyse ikinci vatanım, öyle algılanıyor. Yani bütün Azerbaycan'da böyle algılar. Ben oraya gittiğimde kendi memleketimde geziyormuş gibi çok rahat geziyorum. Elimi kolumu sallaya sallaya onlardan biri olarak geziyorum. Onlar da bunu o kadar kanıksamışlar ki kardeşimiz geldi diyorlar ve herkesle kucaklaşıyoruz sokakta. Çok önemli bir duygu benim için bu bir kere. Ama asıl önemli olan tarafı galiba şu, çünkü ben bu yeni yaptığımız işte bile biraz evvel konuşmacıların söylediği şeylerin altını çize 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 mümkün olduğu kadar dile getirmeye çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar bir Türk birliğinin dünyadaki bütün dengeleri nasıl değiştirebileceğini, bir Türk birliğinin dünyada kaçıncı kuvvetin dengelerini nasıl başka yöne çekeceğini elimizden geldiğince anlatmaya çalışıyoruz ama tam da burada bunu söylemekten bir kere daha gurur duyuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Çok teşekkür ederim bu ödüle beni layık gördüğünüz için. Layık olmaya, çalışmaya devam edeceğim. İyi akşamlar.
Alkışlar Oktay Kaynarca'ya yılın en iyi erkek dizi oyuncusu ödülünü Sanem Arıkan kendisine takdim etti. Ama Kültür ve Turizm Bakanlığı Daire Başkanı'nı Sanem Hanım sizi bırakmıyoruz çünkü sadece ödül vermek yok, ödül de alacağız.